on dokuz gün aradık durdu, Türkiye duydu, yazıklar olsun küçük bir canlı büyük bir ayıp Türkiye'm ses ver melekler kayıp. on dokuz gün aradık durduk yayınlar yasak nasıl bir düzen bu amca değil mi lan baba yarısı aldı canını hiç kimse duymadı. on dokuz gün aradık durduk on dokuz bıçak babaya vuruldu timsah gözyaşı döktü her kimse dünya ağladı narin ses ver. Sessiz kalan lan dilsiz yılandır zalimin zulmü bu kıyamet yakındır idam istiyor kol kesilmesin Emine Özgeler artık ölmesin. Bir çocuk düşün anne ölme diyor üzerine lan bak kan fışkırıyor halk içinde boğazı bile kesildi herkes durdu sadece izledi. Yeter artık lan öldürdüğünüz yeter artık lan katlettiğiniz kaçıncı can bu defnettik biz nereye baksam kadın mezarlığı. Olmaz sen topuklu giyemezsin diyen erkek mi? Olmaz gece vakti çıkamazsın diyen adam mı? Olmaz açık giyemezsin diyen insan mı? Kadın sokakta şiddet görüyor elinde telefon kameraya çekiyor lan Allah'tan korkunuz yok mu? Her gün göz göre melekler ölüyor. Tecavüz edip de boğazlayamazsın ellerini kesip ateşe atamazsın minibüste görüp de yaklaşamazsın savunmasız lan ona kıyamazsın. Hep aynı döngü kadınlar ölüyor on yaşında kız hamile kalıyor cami başında tecavüze uğruyor bir de kendi isteği ihtiyacı diyor. Unutmadık değil mi yüreğimiz yandı kor alev düştü ocaklar söndü bir baba annenin yüreği de yandı evlat acısı yürekleri yaktı. Cahiller kadına sus der susturur tepesi attı mı ona kan kusturur dışarıda tavuk evde aslan sen gibi de gücün yetiyorsa beni de sustur. İnsanlık öldü, çocuk ölme dedi, anne beni beni bırakıp da gitme dedi. Herkes dağıldı duymadı sanki durup izlediler film gibi. Gayrimüslim değil bu ülke, insan insana bunu neden yapıyor? Gözlere perde çekilmiş çoktan kan gövdeyi götürüyor durun artık lan.